Oh. Ne oluyor?
Kalk. Kalk hadi Fettah.
Kızım tamam kalkıyorum Gülizar. Bu ne, nasıl bir dürtme ya?
Kalk hadi.
Tamam kalkıyorum. Allah Allah.
Oh Fettah ya bak şunu.
Bu ne ya?
Bak bak. Dinle. Şunu tut. Dinle.
Kırık bir masalmış, üzgün sonbaharmış, sessizce ağlarmış her gece kanatsız kızlar. Uçup giden yüzler, dönmez diyen sözler, aynalardan korkarmış her gece kanatsız kızlar. Küçük bir çocukken tek bildiğinden, henüz bir melekken, en çok sevdiğinden, evinden annenden ayrılsan ne yapardın? Ne yapardın? Ne yapardın? Söyle. Evinden annenden ayrılsan ne yapardın? Ne yapardın? Ne yapardın? Söyle.
Gülizar sana bir şey diyeyim mi? Bu şarkı mükemmel olmuş ya bu şarkı.
Gerçekten beğendim mi?
Ya beğenmek nasıl bir kelime ya? Masterpiece bu. Evet olay ya olay. Ya sen bir dakika ver. Ya sen beni heyecanlandırdın yine. Dur, hele dur dur. Şimdi hemen nakarata girme. Nakarattan önce bir köprü atıyorum. Tamam, sonra nakarata gireceksin. Son, 2, 3.
Çakalsın.
Ya kim?
Çakalsın.
Ya sen çakalın hasısın ya. Ha? Evet. Benimkisi seninkine biraz işte tuz biber yani baharatı. Gülizar. Olay burada, burada. Gülizar burada. Dönüyoruz biz. Vallahi bekleyin bizi ya. Biz sağlara geri dönüyoruz. Bitti gitti ya. Ey Allah.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış Yalar gibiyiz, bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.